Selam arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda Brawl Stars güncellemesinden dolayı Brawl Stars'a girilmiyor. Normalde ben bugün bu saatlerde şey yapacaktım. Video çekecektim ama şimdi çekemeyeceğim. Maalesef güncelleme bittikten sonra çekebileceğim. Toplantıyı erteleyip erteleyip duruyorum ben de. Yeni karakterimiz de bakın şu şekilde. Şu arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. İlla ki yani bir yerlerde. Bu kadardı zaten diyeceğim de. Sadece şu anda bakım aşamasında olduğu için Brawl Stars ona girilmediğini söylemek için video yaptım. Toplantımız da bayağı bir gecikti arkadaşlar. Onun için de çok özür dilerim. Bu kadardı işte. Neyse, görüşürüz. Bay bay.